Merhaba sevgili dördüncü sınıf öğrencileri. Bugün simetri konusunu ele alacağız. Simetri nedir? Simetri bir cismin bir doğruya göre eşit uzaklıktaki görüntüsüdür. Örneğin aynanın karşısına geçtiğimizde karşımızda oluşan görüntü bizim simetrimizdir. Ayna ise bizim simetri doğrumuzdur. Bakın bu resme bak baktığımızda buradaki eşek aynaya bakıyor. Aynadaki görüntüsüyle kendi görüntüsü aynı büyüklüktedir. Ayna ise, bakın şu ayna ise bizim simetri doğrumuzdur. Biz bir şeklin simetrisini çizerken bazen ayna simetrisi, yani burada olduğu gibi, bazen de doğruya göre simetri ifadelerini kullanabiliriz. İkisi de aynı anlama gelir ve ikisinde de e, simetri, e, şeklin simetrisi aynı büyüklüktedir. Sadece simetri doğrusuna göre şeklin yönü değişebilir. Mesela ambulans ve itfaiye yazılarını biz aynada gördüğümüzde, arabanın ara aynasında gördüğümüzde aslında tersten görürüz. Bu da işte bize bir simetriyi verir. Ters olarak gözükür bize bu yazılar. Bu da bize simetrinin ters olarak ama aynı büyüklükte aynı şekilleri birebir verebilir. İki eş parçaya ayrılabilen şekillere simetriktir diyebiliriz. Ve bu iki eş parçaya ayıran doğruya ise biz simetri doğrusu diyoruz. Bakın burada bir örneğimiz var sevgili öğrenciler. Buradaki bir kareyi iki eş parçaya ayırmış. Nedir bu ayıran? Simetri doğrusu. Yani bu ayıran, iki eş parçaya ayıran bu doğruya simetri doğrusu. Bu parçalara da eş parça diyoruz. Yani bakın eş parça dememizdeki anlam iki parçanın da büyüklüğü birbirine eşittir demektir. Bu simetri doğrusu dikey olabileceği gibi yatayda, bakın bu şekilde gösteriyorum, yatayda olabilir. Simetri doğrusu geometrik şekillerde farklı sayılarda olabilir. Birkaç örnek yapalım. Mesela bir kare çizelim. Karenin biliyorsunuz bütün kenarları birbirine eşittir.
Karede kaç tane simetri doğrusu vardır? Kaç tane vardır sevgili öğrenciler? Bakın eş parçaya ayırdığına göre bir dikey simetri doğrusu vardır. bir. Ne yaptı? İki eş parçaya ayırdı. Bir de yatay vardır. Yine eş parçaya ayırır. iki. Karenin çapraz olarak da sevgili öğrenciler simetri doğrusu vardır. Çünkü çapraz olarak uzanan simetri doğrusu bu parçaları eş parçalara ayırdığı için bir simetri doğrusu da çapraz vardır. Bir de bu çapraz da vardır. dört. Karenin, karenin dört simetri doğrusu vardır. Bir de daire, çember ve dairelere bakalım. Bunda da önemli bir özellik var sevgili öğrenciler. Buna dikkat edelim. Çember ve daire tam çize, çizemedik ama merkez noktasından geçecek daire, çember ve dairenin. Çember ve dairede simetri doğrusu sayısı sınırsızdır. Yani sonsuzdur diyebiliriz. Çünkü nereden geçerse geçsin çember ve daireyi iki eş parçaya ayırır. O yüzden bakın kaç tane yaparsak yapalım hep böldüğü parçalar eş parça halindedir. O yüzden şöyle diyebiliriz. Çember ve dairenin simetri doğrusu sonsuzdur. Yani sayılamayacak kadar fazladır. Bir de dikdörtgenlere bakalım sevgili öğrenciler. Dikdörtgenlerde kaç tane simetri doğrusu vardır? Önce şunu açıklayalım. Dikdörtgenlerde çapraz simetri doğrusu olmaz. Çünkü görüntünün yansıması birbirinin tersine e, tam büyüklükte olmuyor. Bu yüzden sadece kare ve dikdörtgenlerde bir yatay simetri doğrusu, bir de dikey simetri doğrusu olmak üzere şey, dikdörtgenin iki dikdörtgenin iki simetri doğrusu vardır diyebiliriz. Ee, üçgenlerde de sadece eşkenar üçgenlerde simetri doğrusunu bulabiliriz. Diğerlerin kenar uzunlukları farklı olduğu için e, simetri doğrusunu eş olarak bulamayız. Eşkenar üçgen olarak alıyoruz bunu. Eşkenar üçgen neydi? Bütün kenar uzunlukları birbiriyle aynı olan. Bakın bir tane buradan simetri doğrusu geçer.
Bir bu köşeden orta ortalar geçer. iki. Bir de bu köşeden ortalar geçer. Yani eşkenar üçgenin, şöyle yazalım. Eşkenar üçgenin simetri doğrusu üç tanedir diyebiliriz. Eşkenar üçgende üç tane simetri doğrusu vardı. Evet. Bakın bir, iki, üç. Ama ikizkenar üçgenlerde üç tane olmaz. Sadece bir tanedir. Bakın bir simetri doğrusu vardır. Üç kenar uzunluğu da birbirinden farklı olan çeşit kenar üçgenlerin simetri doğrusu yoktur. Çünkü hiçbir yerden eşit olarak eş parçalara ayırama, ayıramaz bu simetri doğrusu. Karenin simetri doğrusunu ne yapmıştık? Dikey, yatay ve iki de çapraz olmak üzere dört tane bulmuştuk. Dikdörtgende gördüğünüz gibi bir yatay bir de dikey olmak üzere iki tane simetri doğrusu bulmuştuk. Bir de resim, resimleri inceleyelim. Bu resimlerin simetri doğrusunu bulmaya çalışalım. Yani simetri doğrusunu bulurken ayırdığımız parçalar birbirine birebir benzemesi gerekiyor. Bakalım kelebeğin simetri doğrusu ne, nerededir? Yatay simetri doğrusu olamaz. Çünkü bu kanatlarla bu kanatlar birbirine benzemiyor. Kelebeğin baş tarafıyla arka kısmı birbirine benzemiyor. O yüzden kelebekte sadece dikey bir tane simetri doğrusu vardır. Kalpte nerededir? Yatay mı dikey mi? Evet. Sadece dikey bir tane vardır. Yatay olamaz. Çünkü yatay ayırdığımızda eş parçalara ayrılmaz. Yıldızda da sevgili öğrenciler bakın kaç tane olduğunu göreceksiniz. Böyle ayırdığımızda eş parçalara ayrıldı. Yıldızın her ucundan uzanan simetri doğruları eş parçaya ayıracağı için yıldızın uç kısımları kadar simetri doğrusu vardır. Bakın üç oldu. dört. Bir de burada var. beş tane simetri doğrusu vardır. Şimdi değişik şekiller üzerinde simetri doğrularını bulmaya çalışalım. Buradaki ayın simetri doğrusu yatay olarak en ortada bir tane var.
Biraz önce yıldız örneğinde verdiğimiz gibi her uçtan bir simetri doğrusu geçiyor. Gördüğünüz gibi eşit parçalara ayırıyor çünkü. beş tane yıldızda beş tane simetri doğrusu oluşuyor. Kalpte bakın kalpte bir tane var demiştik. Peki dairede kaç taneydi? Evet. Dairenin merkezinden geçen sonsuz sayıda simetri doğrusu vardır. Buna sonsuz diyoruz. Sonsuz sayıda. Evet. Farklı şekiller üzerinde yapmaya çalışalım. Peki bu şekilde simetri doğrusu var mı? Birleştirdiğimiz eş parça ayıracak bir doğru var mı? Hayır. Bunda simetri doğrusu yok. Bunda var mı? Evet var. Tam şurada. Şu köşeden alta inen bir simetri doğrusu vardır. Evet. Şimdi bu, bu şekilde var mı simetri doğrusu? Yatay olamaz. Dikey olduğunda da çok farklı büyüklükler ortaya çıkacağı için bunda yok. D şekline benzeyen bu şekilde var mı sizce? Evet. Sadece burada yatay bir simetri doğrusu vardır. Bu ok işaretlerinde var mı peki sevgili öğrenciler? Evet, bir tane vardır. Bu şekilde bir tane simetri doğrusu vardır. Sevgili öğrenciler, alfabemizdeki harflerin bazılarına değinelim. Simetri doğrusu olan harflere değinelim. Mesela A harfi simetrik bir harftir. Büyük A. Çünkü bir tane simetri doğrusu vardır. Bakın. B harfi de simetrik bir harftir. Onda da yatay bir simetri doğrusu vardır. C'de de vardır. Biraz önce ay örneğinde ele aldığımız gibi. D'de de vardır. D'yi de yapalım. D'de de bir tane yatay simetri. E'de var mıydı sevgili öğrenciler? Evet. E'de de vardır sevgili öğrenciler. E'de de bir tane yatay simetri doğrusu vardır. F'de var mı peki? Bakalım. F'de yatay da yoktur, dikey de yoktur. O yüzden F'de simetri doğrusu yoktur. H harfine bakalım.
Evet. H harfinde sevgili öğrenciler iki tane vardır. Bakın buradan bir simetri doğrusu, buradan bir simetri doğrusu geçmektedir. Biraz da rakamlara bakalım. Hangi rakamlarda simetri? Hangi rakamlarımız simetriktir? Evet. Mesela sekiz, üç, başka sekiz, üç, birkaç örnek alalım. altı, bir de dört diye alalım. Sizce bunların hangisi simetriktir? dört simetrik değildir. Çünkü eşit parçalara ayıran bir simetri doğrusu yoktur. altıda da yoktur. Ama üçte bir tane var. sekizde bir tane olmak üzere simetri doğrusu bulunmaktadır. Evet, şimdi elimizde bazı şekiller var. Simetri doğrusuna göre yansımasını çizeceğiz. Yansımasını çizerken simetri doğrusuna uzaklığına dikkat ediyoruz. Evet. Bakın karelerden faydalanıyoruz. Ne yapmış? Bu kareye kadar gelmiş. Diğer bir ikinci kareye kadar uzamış. Yani şuraya kadar uzatacağız. Bir sonraki çizgimiz bir, iki, üçüncü sıraya kadar gelmiş. Yani bir, iki, üçe kadar çekiyoruz. Sonraki dördüncü sıraya kadar. Yani bir, iki, üç, dört şuraya kadar çekiyor. Sonra beşinci sıraya kadar çekmiş. Sonra bu sıradaki bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı karelerde yani bir, iki, üç, dört, beş yansıması da aynı uzaklıkta olmalıdır. Evet, burası da yedinci karede yansıması. Sonra altları birleştiriyoruz. Bakın bu simetri doğrusudur. Simetri doğrusuna uzaklığı parçaların aynıdır ve bunlar eş parçalardır. Evet. Bir örnek daha yapalım. Burada da bir karenin simetri doğrusuna göre yansımasını çizelim. Buradaki simetri doğrumuz yatay olarak verilmiştir. Sayalım kaç kare yukarıdaymış? bir, iki, üç, dört, beş. Yansıması da beş kare altta olmalıdır. bir, iki, üç, dört, beş. Evet, buraya kadar çiziyoruz. Bunu da beş kare çiziyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Sonra birleştiriyoruz. Evet. Eş parçalara ayırmış olduk. Sevgili öğrenciler, simetri konusunda söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Eğer bu konuda anlamadığınız bir yerler olursa, sorularınız varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basın. Eğer abone olursanız bundan ve abone ol, ol tuşunun yanındaki en üstteki zile basarsanız daha sonra video yüklediğimde bildirimlerden ilk siz e, haberdar olacaksınız. E, başarılar diliyorum sevgili öğrenciler. İyi günler.